Bunu Ömer'e ver. Dedesinin. Evlenince bana vermişti. Ömer evlenirken de ona vermemi istemişti. İyi geceler kızım.
İyi geceler babacığım.
Size haber veremedi valide hanım. Yarın dönecek. Uçak Ankara'ya geç inerse arayamam dedi. O yüzden. Rica ederim. İyi geceler.
Bana ihtiyacın var mı abi?
Hayır Ekrem, sen git. Sen git Ekrem, biz idare ederiz.
Yine de ihtiyacın olursa telefonum hep açık abi.
Hı hı.
İyi geceler abi.
İyi geceler.
Oda servisi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, afiyet olsun.
Gitti. Kalkabilirsin. Günaydın hayatım.
Günaydın.
Nasıl olur bu ya? Kim çekti bu resimleri? Kül Kedisi masalı mutlu sonla bitti. Çok gizli yapılan nikah törenine Tekiner ailesinden sadece Filiz Tekiner katıldı.
Yeni evli çift Ömer Tekiner'in bir süredir kaldığı otele gittiler. Aile tarafından kabul görmeyen gelin Elif Tekiner güzelliğiyle göz kamaştırdı. Rezalet! Ne yapacağız Erol? Herkese rezil olduk. Aile tarafından kabul edilmeyen gelin. Lafa bak.
Böyle olacağını konuşmuştuk biliyorsun.
Konuştuk da bu kadar çabuk mu haber oldular ya? Hani nikah töreni kimse olmadan yapılacaktı?
Öyleydi zaten anneciğim, ben de bir şey anlamadım.
Bunu annesi bilgi sızdırmış olmasın?
Hiç sanmıyorum. Nikahın neredeyse gizli yapılmasını isteyen Elif de annesi neden böyle bir şey yapsın ki?
Bu durumu kabullenmekten başka çaremiz yok Handan. Kızmak, söylenmek artık boş. Oğlumuz evlendi. Biz istesek de istemesek de Elif artık onun karısı. Zaten haberde nasıl olsa duyulacaktı.
Nasıl bir öfkeye kapıldıysa denize uçmadığına şükredelim.
Her zamanki Yılmaz işte. Zaten başına ne geldiyse bu öfkesinden geldi.
Sen olsan böyle davranmaz mıydın? Kızmaz mıydın?
Çok üzülürdüm de kızmazdım. Kızmak çözüm değil, olayları değiştiremiyorsun.
Merak etmeyin, bir daha yapmam.
Sana güven olmaz ki. İyi misin?
Bilmem, bu durumda nasıl iyi olunursa işte.
Olunur, olunur. Bu kadar takıntılı olma. Olayları değiştirebilir misin?
Hayır.
Ee, o zaman sana daha önce de söyledim. Daima ileri bakacaksın. Sen birkaç gün dinlen istersen.
Yarın gelirim abi. Böyle boş boş dolaşmak daha kötü. Hiç değilse iş güç, oyalanırım biraz.
Tamam o zaman. Gidiyorum bak. Seni denizden toplamayacağız değil mi?
Merak etme.
Akşam bir şey yapalım istersen.
Bilmem, konuşuruz.
Tamam, hadi eyvallah.
Güle güle.
Handan Hanım, oğlunuzun evliliğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Efendim, Ömer Tekiner neden otelde kalıyor?
Bu evliliğe karşı olduğunu söyleniyor. Doğru mu efendim?
Handan Hanım yorum yapmayacak mısınız?
Handan Hanım.
Handan Hanım hiç değilse neden karşı olduğunuzu söyleyin.
Efendim, bu tarafa bakar mısınız?
Elif Sezgin gecekondudan geldi diye mi? Handan Hanım.
Handan Hanım.
Handan Hanım cevap vermeyecek misiniz?
Eh.
Sizi merak ettim Kemal Bey. Telefonunuz da kapalıydı.
Doğru. Arabada açtım.
Filiz Hanım sizi bekliyor.
Kim?
Filiz Hanım.
Ha, nasıl unuttum ben onu ya? Çok özür dilerim. Gerçekten uğraşmamız gereken tatsız bir şey oldu. Çok bekletmedim umarım. Hemen başlayabiliriz.
Estağfurullah. Yılmaz Bey katılacak mı?
Maalesef bugün rahatsız, işe gelemedi. Ama ben ona her şeyi aktarırım.
İyi de sonuçta her şeye o karar vermiyor mu?
Evet. Onun kararları benim için önemli. Doğru.
Ben bugün size kumaş örnekleri getirdim. Hemen seçmeliydik aslında. Atölye bizden seçeceğimiz kumaşı bekliyor.
Bunlar bende kalsın. Ben Yılmaz'a ulaştırırım. Hemen size kararlarımızı bildiririz.
Başka çare yok zaten. Kusura bakmayın ama verdiğiniz karar değişirse çok zor durumda kalırız. Metrelerce kumaş sipariş etmemiz gerekiyor.
Bu konuda hiç endişe etmeyin. En geç yarın size alacağımız kararı ulaştırırız.
Hoşça kalın.
Güle güle.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.